Gaziantep'te işçi servisiyle tırın çarpışması sonucu meydana gelen kazada iki kişi hayatını kaybetti, biri ağır yedi kişi yaralandı. Kaza sabah erken saatlerde Gaziantep Nurdağı yolu Şehit Kamil ilçesi Acaroba Mahallesi mevkiinde meydana geldi. İddiaya göre Nurdağı'ndan Gaziantep istikametine giden Cuma A idaresindeki yirmi yedi B sıfır beş çift sıfır plakalı inşaat işçilerini taşıyan servis, yoldaki buzlanma sebebiyle kontrolden çıkan Gaziantep'ten Nurdağı istikametine ilerleyen ve plakasıyla sürücüsü öğrenilemeyen tırla çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle savrulan işçi servisinde akraba oldukları öğrenilen inşaat işçisi on beş yaşındaki Mehmet Çelik ve on sekiz yaşındaki Ümit Karaçalıoğlu hayatını kaybederken biri ağır, yedi kişi ise yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda yüz on iki sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıları ilk müdahalenin ardından çeşitli hastanelere kaldırırken hayatını kaybeden ve akraba olduğu öğrenilen gençlerin cenazesi ise Gaziantep Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Hayatını kaybeden inşaat işçisi akraba gençlerin cenazeleri Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda tamamlanan işlemlerin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Feci kazayla ilgili geniş çaplı soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.